Minimalizm, sürdürülebilirlik ya da atıksız yaşam kavramlarına baktığımda tamamının ortak noktasının satın alma alışkanlıklarımızı değiştirmek olduğunu fark ettim. Ve minimalizm videomda sizlere bir satın alınmayacaklar listesi yaptığımdan bahsetmiştim. Bu videoda benim listemdeki 20 tane ürünü sizlerle paylaşacağım. Sadeleşmek isteyenlere rehber olacak nitelikte küçük bir hediyem olacak. Videonun sonunda da bunu anlatacağım size. Bahsedeceğim ilk ürün makyaj malzemeleri. Ben sadeleşme sürecimde sahip olduğum makyaj malzemelerinin yarısından fazlasını eledim. Ve şu an sahip olduklarımın tamamına yakını şöyle küçük bir makyaj çantasına sığacak kadar. Çünkü ben fark ettim ki bir tane de olsa 10 tane de olsa hep aynı ürünlerle makyaj yapıyorum. O yüzden elimdekiler bitene kadar ya da işte bir şekilde tarihleri geçene kadar da yenisini almayı hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Bir diğer bahsedeceğim şey ise fast fashion dediğimiz geçici moda kıyafetleri ya da emin olmadığım kıyafetler. Alışverişimi genel olarak online şekilde yaptığım için alışveriş sitelerindeki mankenler biliyorsunuz ki o kıyafetin ideal durumlarda nasıl taşınacağını bize gösteriyor. Ve bu ideal durumlar bizler için çok yanıltıcı olabiliyor. Eğer manken gibi bir fiziğe sahip değilseniz onlara yakışan her şey ne yazık ki size yakışmayabiliyor. Desensiz, basic, zamansız parçalar almayı tercih ediyorum ve genelde de hep aynı şeyleri giyiyorum. Kimse de bana neden sen hep aynı şeyleri giyiyorsun falan da demedi bu arada. Çünkü bazen şöyle bir yanılgıya düşebiliyoruz. Hep aynı şeyleri giyersem insanlar beni eleştirir falan diye düşünebiliyoruz. Emin olabilirsiniz, sizin ne giydiğiniz gerçekten kimsenin umurunda değil arkadaşlar. Bir diğer bahsedeceğim ürün ise karton bardakta kahve. İtiraf edeyim, eskiden ben de o havalı markaların karton bardakta kahvelerini alıp üzerine ismimi yazdırmayı bir marifet zannediyordum. Çünkü çocukluğumuzdan beri Hollywood filmlerinin bize anlattığı şey buydu. İşte güzel, başarılı kız ya da yakışıklı, başarılı erkek, iş adamı erkek sabah o kahve zincirlerinden kahvesini alıp kahveyi yudumlarken plazadaki işine gidiyordu. Ben sanırım şey zannediyordum, hani ben de o kahvelerden içersem öyle bir hayatım olur zannediyordum. Ama şu anda tam tersine karton bardakta kahve içmekten utanıyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın, siz de utanmalısınız diye söylemiyorum. Ama ben kendi keyfim için kahve içip dakikalar sonra bu kahvenin bardağını dünyaya çöp olarak göndermeyi kendime yakıştıramıyorum. O yüzden mümkün olduğunca kendi termosumu götürüyorum. Hatta mümkünse kendi kahvemi evden yapıp da götürüyorum. Bu hani maddi olarak da bana bir kazanç sağladı. Bir diğer satın almayı bıraktığım şey ise dergiler. Çocukluğumda bilim çocuk dergileri, işte ergenlikte biraz daha magazinsel dergiler, yetişkinliğimde de National Geographic dergisi benim takip ettiğim dergiler arasındaydı. Başlangıçta her şey güzeldi. İşte dergilerin bir kısmı kitaplığımızda duruyordu. Bir kısmı işte sehpaların üzerinde dekorasyon amaçlı duruyordu. Ama dergilerin sayısı arttıkça artık nereye koyacağımı bilemez oldum ve hani fazla olunca güzel de durmuyor, dekoratif de durmuyor. Sonra düşündüm, e-dergiler var, internette ulaşabileceğimiz sayısız kaynak var, makale var. O yüzden bu dergileri almayı da artık gereksiz buluyorum. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki günlerde de dergi almayacağım. Beşinci ürünüm ise dekorasyon eşyası. Bunun içerisine tablo, biblo, mum, işte mumluk, şamdan, Bütün bunları sayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada dekorasyon ürünlerine bağımlı falan değildim ama illaki Ikea'ya her gittiğimizde bir mum, bir mumluk falan mutlaka satın alıyorduk. Bunun da gereksiz olduğunu düşünüyorum ve artık satın almayacağım. Bahsedeceğim 6. ürün ise hazır sütler ve hazır yoğurtlar. Eskişehir'e geldiğimizden beri sanıyorum ki yaptığımız en iyi şeylerden bir tanesi hazır süt ve hazır yoğurt almayı bırakmak. Çünkü burada güvendiğimiz bir sütçümüz var. Tenceremizle gidip eski usul oradan süt alıyoruz ve kaynatıp kendi yoğurdumu kendim yapıyorum. Çok çok ihtiyacım olursa, aniden bir süte ihtiyacım olursa o zaman da mandıradan gidip alıyorum. Sizin çevrenizde mandıra da yoksa cam şişede satılan sütleri tercih edebilirsiniz. Böylece doğayı da kirletmemiş olursunuz arkadaşlar. Satın almayı bıraktığım 7. ürün streç filmler. Streç film birazcık tarihine bakayım dedim. Bir laboratuvar ortamında tamamen yanlışlıkla üretilmiş bir ürün 1930'lu yıllarda üretiliyor ve gıdayla temas etmesi, işte mutfaklarımızda kullanılması 1950'li yılları buluyor. Tabii ki bunun Türkiye'ye gelip bizim mutfaklarımıza girmesi çok daha sonrası. Ama şu an nedense streç filme sanki dünyanın en büyük icadıymış gibi, vazgeçilmez bir ürünmüş gibi bakılıyor. Ben de bu duruma hiç anlam veremiyorum. Bir gıdayı saklayacaksam onu saklama kabına koyuyorum. Herhangi bir şekilde kapağı yoksa üzerine tabak ya da tepsi kapatıyorum. Çok çok ihtiyaç duyarsam önümüzdeki günlerde bal mumu kumaş alırım. 8. bahsedeceğim ürünse granül kahveler. Bunların içerisinde ikisi bir arada, üçü bir arada olan markalar, çok ünlü markalar var. Eminim anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Şimdi kahvenin içilme şekline baktığımız zaman bir kahve hiçbir zaman suda çözülmez. Sıcak suda bir demleme sürecinden ya da işte Türk kahvesini düşünün, bir pişirilme sürecinden geçer. Ama bu granül kahveler sayesinde sıcak suyla karışan kahveler bize çok kısa sürede, saniyeler içerisinde kahve içebilme imkanı veriyor. Bu yüzden de çok tercih ediliyor. Ama baktığımız zaman kahvenin suda çözünür hale gelmesi için bir dizi kimyasal işlemden geçirilmesi gerekiyor. Ve bu kimyasal işlemler sonucunda da akrilamid diye bir madde ortaya çıkıyormuş. Bu ürünün kanserojen olduğunu okudum. Zaten lezzet olarak da kıyasladığımız zaman filtre kahve ya da Türk kahvesine göre çok çok aşağıda kalıyor bu granül kahveler. O yüzden bunları da evimize almayı bıraktım diyebilirim. 9. bahsedeceğim ürün ise magnetler ve hatıra eşyaları. Eskiden gerçekten takıntılı bir şekilde magnet alıyordum. Gittiğim her yerden ne kadar çok magnet alırsam bu benim o kadar çok gezdiğim anlamına geliyor diye düşünüyordum ve bütün buzdolabını bu magnetlerle dolduruyordum. Ne kadar gereksiz ve saçma bir düşünce olduğunu Allah'tan çok geçmeden fark ettim ve bu magnetleri elimden çıkardım. 10. bahsedeceğim ürün ise tabak, bardak ve işte mutfak eşyaları. Bence hepimizin evinde ihtiyaç duyduğumuzun çok daha fazlası kadar tabak ve bardak mevcut.
O yüzden sadece işte rengini, desenini, modelini beğendiğim için tabak ve bardak almayı bıraktım arkadaşlar. 11. bahsetmek istediğim şey pipet. Çocukken bize de değişik plastik pipetler alınırdı ama ben yetişkinliğimde eve hiçbir zaman böyle pipetler almadım. Hatta dışarıda yemek yediğim zaman ya da bir şey içtiğim zaman da özellikle rica ediyorum, lütfen pipet getirmeyin diyorum. 12. bahsedeceğim ürün plastik saklama kapları. Ne kadar iyi marka olursa olsunlar gıdalarımızı plastikle temas ettirmeyi çok doğru bulmuyorum. Şu an içinde bulunduğumuz dünyada bunu tamamen yapmak çok mümkün değil, farkındayım. Ben de evimde az miktarda da olsa plastik kap kullanıyorum. Ama nihai hedefim bütün hepsini cam alternatifleriyle değiştirmek. Elimde olanların yarısından fazlasını da zaten anneme verdim. Yavaş yavaş bunlardan da kurtulmayı düşünüyorum ve asla yeni bir plastik saklama kabı almayı düşünmüyorum. 13. bahsedeceğim ürün ise lip balmlar. Bilenler bilir, kendi lip balmımı kendim yapmaya başlamıştım ve başladığım günden beri kendi yaptığım lip balmları kullanıyorum. İnanın bana hiç farklı markalara falan ihtiyaç duymadım. Gayet memnunum ve bundan sonraki süreçte de kendi lip balmımı kendim yapmaya devam edeceğim. 14. bahsedeceğim ürün ise plastik duş lifleri. Çocukluğumuzdan beri annemin yün ipten örmüş olduğu lifleri kullanırım. Bir dönem sırf özendiğim için plastik lifler almıştım. Ama artık bunları asla almıyorum. Siz öremiyorsanız ya da bu tarz liflere erişiminiz yoksa kabak lifleri de kullanabilirsiniz. Gerçekten kabak lifleri de bu anlamda çok başarılı. Ve tabii ki kabak lifi demişken 15. olaraksa bulaşık süngerlerinden bahsetmek istiyorum. Atıksız temizlik ürünlerin videosunda bahsetmiştim. Artık bulaşık süngeri almayacağım demiştim. Ve kabak lifini aldığım günden beri de bulaşık süngeri olarak kabak lifi kullanıyorum. Çok da memnunum. Yeni bir bulaşık süngeri almayı da hiç düşünmüyorum arkadaşlar. 16. bahsedeceğim şey ise duş jeli. Eskiden farklı farklı markaların duş jellerini denemeyi çok seviyordum. Ama çok uzun bir zaman önce izlediğim belgeselden etkilenip duş jelini beyaz sabunla değiştirmeye karar vermiştim. Ama biliyorsunuz ki beyaz sabun da ambalaj atığına sahip bir ürün. Beyaz sabun kullanımı da yavaş yavaş yerel üreticilerin ürettiği sabunlarla değiştireceğim. Bahsedeceğim 17. ürün yüzey temizleyici, camsil ve benzeri türevli deterjanlar. Basit temizliklerinizi sirke ve karbonatla halledebilirsiniz. İnanın bana bu kadar kuvvetli kimyasallara ihtiyacımız yok. 18. bahsedeceğim ürün ise yumuşatıcı. Yine atıksız temizlik ürünlerimi anlattığım videoda yumuşatıcıyı bıraktığımdan bahsetmiştim. Ne kadar oldu bilmiyorum ama herhalde 3-4 ay olmuştur. Ve bu süreden beri hiçbir şekilde yumuşatıcı kullanmıyorum. İnanın bana yumuşatıcı kullanmamak benim hayatımda ya da çamaşırlarımda herhangi bir olumsuz değişikliğe neden olmadı. O yüzden yumuşatıcıyı da hayatınızdan kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Bahsedeceğim 19. ürün ise tek kullanımlık çatal, kaşık, bardak, tabak ve benzeri ürünler. Ne olursunuz arkadaşlar bunları almayın. Bunların yerine evinizdeki tekrar tekrar kullanabilen bardak ve tabakları kullanabilirsiniz. Evet, itiraf ediyorum, bir dönem kolay oluyor diye benim de almışlığım var. Ama artık çok şiddetle karşı çıkıyorum ve bu ürünleri de asla evime sokmuyorum.
Ve bahsedeceğim son ürünse oda parfümleri. Üniversitedeyken organik kimya hocamızın bir lafını hiç unutamıyorum. Bize şöyle demişti. Organik kimyada her şey mümkündür. Her türlü petrol türevli kimyasaldan istenilen herhangi bir koku elde edilebilir demişti. Ve maalesef kullandığımız oda parfümlerinin emin olun hiçbir tanesi de gerçek esansiyel yağlardan elde edilmiyor. Ve siz petrol türevli kimyasalları kullanarak bunları akciğerlerinize gönderiyorsunuz. Ben bunun yerine suya birkaç damla uçucu yağ damlatıyorum. Oda parfümleri de satın almayacağım ürünlerden bir tanesiydi. Evet arkadaşlar, bu videoda satın almayacağım 20 tane üründen bahsetmiştim ve videonun başında size küçük bir hediyem var demiştim. Bu alışveriş yapmadığım yıl kitabını içinizden birine göndereceğim. Ben açıkçası bu kitabı okumadan önce de bir satın alınmayacaklar listesi yapmıştım. Ama bu kitabı okuduktan sonra yazarın satın alınmayacaklar listesi yaptığını, hatta bir onaylı satın alınacaklar listesi yaptığını gördüm. O yüzden sadeleşme sürecinizde rehber olabileceğini düşündüğüm için bu kitabı sizinle paylaşmak istedim. Çok kısaca bilgi vermek gerekirse alkol bağımlısı, zararlı yiyecek bağımlısı, alışveriş bağımlısı bir kızın hayatını nasıl sadeleştirdiğini, işte alkolden, zararlı arkadaşlıklardan, zararlı yiyeceklerden ve alışveriş bağımlılığından nasıl kurtulduğunun hikayesi. O yüzden bunu sizinle paylaşmak istedim. Bunun için yapmanız gerekenlerse çok basit. Beni YouTube'dan ve Instagram'dan takip edip videonun altına herhangi bir yorum yazmanız yeterli olacaktır. Yapacağım bir çekilişle aranızdan bir kişiye bu kitabı göndereceğim arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Minimalizm temalı videoların gelmesini istiyorsanız da lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimlerden haberdar olmak için de çan tuşunu aktif etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.